Hoş geldiniz. Bugün saat geç olduğu için bağıramıyorum çok. Cihat ve sizle beraber sıfır inşa oynayacağız. Neden sıfır inşa biliyor musunuz? Çünkü yanımdaki arkadaşın bilgisayarı yok, Nintendo Switch'ten oynuyor. Çok acıklı değil mi? Her neyse. Yapı yapmak biraz zor oluyor Switch'te. O yüzden anlayışla karşılayıp sıfır inşa oynuyoruz. Hadi bakalım. Her zamanki gibi sarı evimize inelim. İçelim şöyle şunu, adam geliyor zaten. Yukarıda pompalısı var. Ha, yukarıda değilmiş lan. Güzel. Şu evi de lootlayalım şöyle. A K bulduk. Güzel. Daha iyi bir A K bulduk. Daha güzel. Bir de sniper bulsak tadından yenmez. Ha, şu an pişman oldum. Neyse. Oyun bizi ödüllendiriyor galiba. Ne güzel ne güzel. Cihat, sniper buldun mu?
Efendim?
Sniper buldun mu?
Hayır.
Tamam. Bu arada önceki videolarda derken sniper buldum. Düştün mü? Şaka mı?
Yardım lazım gel.
Geliyorum. Öldün de keserim ben onları, dur.
Aa, İki kişiler.
Dur bakalım. Atlayamadım.
Güçlüler biraz.
Tamam. Sorun değil. Birini düşürdüm. Rushlıyorum.
Güzel.
Siz benim arkadaşımı mı öldürürsünüz lan? Yapı yoktu bunda modda.
Hı.
Güzel.
Tamam. Şimdi senin kartını alacağım. Seni de vurayım bakalım.
Hı.
Doğum günün bugün oldu, hayırlı olsun. Dediğim gibi saat geç olduğu için çok ses çıkaramıyorum. Kusura bakmayın bu videoluk. İdare edin. Ee, aynı zamanda önceki videolarda grafik kalitesi düşükteymiş. Yeni fark ettim. Şu an yükselttim. Gel bakalım.
Kendim lootlanmayan bir ev bulmam lazım.
Gel. Loot'un olduğu yer şurası.
Dur. Dur da orada.
Adamların loot'u aynen senden çalmış olabilirler bir şeyler. Gidiyor muyuz yoksa loot'una mı gidelim?
Ee, gidelim.
Kalkan iksiri ister misin? Şurada var.
Ee, kalkan olur ya.
Ops. Öbür videodaki gibi Angry Birds edit yapmayacağım. Ama önden çarparsam belki. Şöyle bakalım. Çılgın çiftliğe doğru gidelim. Selamünaleyküm. Aha işte adam.
Olur adam.
Arkadaşı nerede? Aha yukarıda arkadaş.
Çok iyi.
Güzel. Çatışma var, hadi oraya gidelim. Vın vın vın. Güzel. Güzelmiş silah.
Bunun arkadaşının yerini bulmam lazımdır.
Tamam.
Aa şu galiba. Aynen buymuş. Bot galiba, bot. Sniper'la vurayım diyecektim. Tamam. Şimdi şu taraftan silah sesleri geliyor. Şu taraftaki adamı biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü tam Snoop Dogg'un sarayının orada. O yüzden onları sniper'la avlamaya çalışacağım. Arkadaşı burada birinin. Vurdum. Düşül, e, düş, düşmüş de öldüm. Öldüm de lan, öldüm. Arabasını patlatalım şunu.
Dur, vurdum arabaya.
Ben az vurdum ya. İşte. yüz beş vurdum arabaya. Ah be. Sniper'la sıkmasam daha iyi olacak.
İndiler.
Nerede?
İndiler.
Nerede? Ne tarafta?
Koşuyor.
Ha gördüm. Vurdum headshot. Yusuf bir.
Kestin mi?
Evet. Git, adamın tacı var galiba, al.
Helal.
Oha, loot'a gel. Dediğim gibi bu adamlar sıkıntılı. Gel. Arabaya gidelim. Bizim araba tam olarak ne taraftaydı? Şu taraftaydı sanki. Tır mı kullan? Euro Truck Simulator mı oynuyoruz?
<laughs> Koşarak daha hızlı yemin ederim.
<laughs> Bizim araba harber biz nerede bıraktık lan? Şurada bir yerdeydi ya. Aha işte işte. Bizim araba değil galiba ama. Olsun. Eyvallah.
Hangisine biniyorsun?
Bu daha fazla yakıtı. Lama buldum. Bu sefer öldüremedik. Kalkan. Bas istersen, senin daha az.
Bana bir kalkan lazım.
Ama birkaç tane olabilir. Kaç tane var?
Üç tane var.
Tamam, ben de basayım.
Dur. Gel.
Hadi bakalım. Bakalım şey şu tarafa doğru gidiyor.
Oha.
Lan ne yapıyorsun?
Enes Batur kazı. Adam var. Eve arabayla giriyorum. Güzel. Şu taraflara gidelim. Bunu birisi kullanmış sanki. seksen altı yakıt.
Kullanmış mı?
Daha iyi. Gel gel, kullanmamış galiba. Şuradan ateş sesi geliyor. Lan zıplayamadık. İn ya, Allah Allah.
Bu kadar zıplıyor mu ki?
Zıplamıyor. Ama bug olduğunda zıplıyordu o zamanlar. Bir önceki update'te. Ha işte işte.
Oo dibimde. Kessin.
Güzel. Gel, yüzde doksan dokuz yakıtı var. Bebek gibi araba.
Allah'ım.
Aa, sıkıyorlar. Buradan görebilecek miyim? Dur bir. Şurada bir araba var. Adam şurada bir tanesi.
Bende sniper yok ya.
Yani demin vardı arkada ya. Gel gel. Allah.
Hop uçtu.
Uy. Araba. Ara, ayak. Gel lan buraya. Aa, bu da benim. Kestim bunu. Efsanevi pompalısı varmış. Vay köpek vay. Taç mı var? Burada da birileri vardı, gel.
Nereye gittiler acaba ya? Aha. <laughs> Oğlum adamla üç v bir atıyoruz. Güzel.
Çok iyi.
Yavaşla.
Hop.
Şurada lama var da oraya gitmiyor. Helikopter var tepede. Adamlar orada. Dur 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 dur. Orada bence. Burada yeni araba var. Bunu atlarız bir de. Hmm, helikopter bence orada doğal olarak spawn olmuyordur. Orada biri var.
Şu binada olabilir mi?
Yanımıza drop attı bu arada. Ben de onu düşünüyorum. Yanımıza drop attı. Buraya gelebilirler. Arkada birisi olduğunu sanmıyorum. İki saattir buradayız. Keşke kıraydım lamayı. Birisi sürdüğü an patlatırım kafasını. Hadi drop da insin. Bir şeyler koparalım. Bok çıktı.
Bir şey çıkmadı ki ya.
Aha sıkıyorlar şu taraftan. Gördüm adamları galiba. Tepenin ardındalar. Bize doğru gelecekler mecbur.
Ne bileyim.
Eminem de var onlarla beraber. yüz beş vurdum abi birine. Şuradalar. Senin sniper'ın var mıydı oğlum? Bomba.
Az önce aldım. Oo, yüz on altı vurdum bir tanesini.
Çok iyisin. Aa taşa değdi. Tam dibindeydi.
Çok iyi. Bir tane daha taç var da alamıyoruz tabii ki. Eminim minigun'u bunlarda değil mi? Ağaçta. Al istiyorsan. Yukarıda şu adamları gördüm şurada. Nasıl değmedi ya?
Nerede?
Şurada. Çok ya, salak gibi vurdum. Eğildi. Allah.
yüz on altı vurdum.
yüz beş vurdum ben. Mavi olana.
Evet.
Alan geliyor, gel gel. Alan Walker geliyor. Bütün adamlar burada galiba. Birini öldürdüm. Bak lootuna gidelim. Allah. Tam yürümedi. Drop'a geliyor. Ne yapıyor lan bu? Bundan ayrı bir kişi daha var. Bu bottu galiba. Bunun arkadaşı var. İnşallah arkadaşı zorlamaz bizi diyecektim. Sen mi sıktın?
Oraya ben sıkıyorum.
Ha, arkadaşını gördüm şurada. Tam tam bu da demek ki bu da bot galiba. Güzel güçlü adamları yendik. Botlar kaldı. Sniper'la vurmak istiyorum o yüzden. Gel gel.
Ver.
Eline sağlık dostum. Bir videonun daha sonuna geldik.
Senin de.
İzlediyseniz çok teşekkür ederim. İzlemediyseniz yine teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atın abi, abone olun. Öne çıkalım biraz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.